Herkese merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün tarifim sıvı yağ ile 10 dakikada un helvası. Şerbeti için tencerenin içerisine 1 çay bardağı toz şeker, 1 su bardağı su. Şeker eriyene kadar ocağın üzerinde karıştırıyorum. Şeker eriyince kaynamaya gerek kalmadan ocaktan alabilirsiniz. 10 dakika içerisinde hazırlayacağım çok lezzetli bir helva, mutlaka sizler de deneyin. 1 çay bardağı sıvı yağını tavanın içerisine alıyorum ve ısıtıyorum. Ardından 1 su bardağı un. Orta ateşte devamlı karıştırarak unu kavuruyorum. Mutlaka sürekli karıştırın ki un eşit bir şekilde kavrulsun. Kanalımda birbirinden kolay pratik helva tariflerini bulabilirsin. Bugün sıvı yağ ile un helvası hazırlıyorum. Sadece hazırlanışı 10 dakikanızı bile almıyor. Sürekli karıştırarak un helvamızı kavuruyoruz. Daha sonra dikkatli bir şekilde şerbetin tamamını ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Herkesin kolaylıkla hazırlayacağı tariflerden bir tanesi, mutlaka sizler deneyin, denemesini istediğiniz arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Rengi değişmeye başladı. Şerbetin tamamını ekleyerek hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Kıvam bu şekilde. Tabi daha açıkta bırakabilirsiniz. Hızlı bir şekilde karıştırıyorum ki un topak topak olmasın. Zaten hızlı bir şekilde kıvamına geliyor. Beklemenize gerek yok. İstediğiniz şekilde servis yapacağınız kolay helva tariflerinden bir tanesi. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Bu kısımları kesmedim arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz. 2-3 dakika içerisinde hemen kıvamına geliyor ve helvanızı toparlıyorsunuz. Pürüzsüz harika bir helva, mutlaka sizler de deneyin. Sıvı yağ kullanarak hazırlayacağım bu helvayı çok seveceksiniz. Çayın yanında hızlıca hazırlayacağınız kolay helva tariflerinden bir tanesi. Ortalama 4 kişilik ideal bir tarif. Daha az kişi de tercih edebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Kıvamı, dokusu bu şekilde. Artık servise hazır. Ben kaşık şeklinde servis yaptım. Tabi istediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Kıvamı yakından bu şekilde pürüzsüz bir kıvam var. Katı yağ kullanmadan, süt kullanmadan harika bir şekilde helvalar hazırlayabilirsiniz. Garanti bir tariftir. Deneyenlerden mutlaka görüşlerini bekliyorum. Dokusu, kıvamı harika. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Çok beğeneceğiniz harika bir tarif. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.